İsmim Sedat Akbalış. bin dokuz yüz altmış üç Bursa doğumluyum. Benim dedem Hamdi Akbalış, onun da oğlu Ahmet Yılmaz Akbalış ve ben üçüncü kuşak oluyorum. Bu mesleği ilk önce dedem Hamdi Akbalış, e, Galiçya Savaşı'ndan sonra genç iken bir Ermeni tarafından e, yardımcı olmuş ve bu mesleği Ermeni dedeme öğretmiş. Dedem de e, kendi oğluna, kendi oğlu da bize bu nesile kadar aktarılan bir meslek. E, mesleğimiz e, İslamiyet'in sembolü olan alemdir. E, camilerin üzerlerine, kubbelerin üzerlerine, şadırvanlara, minberlere, e, her türlü İslamiyet'le ilgili e, yapılan malzemelerin üzerine takılan semboldür. Nasıl Hristiyanların sembolü haç ise bizim de sembolümüz alemdir. Çekirdekten yetişmez ise, çocukken bu mesleği öğrenmez ise sonradan bu meslek öğrenilmez. Ee, çok zor tarafları var. Bize göre çok kolay fakat ilk başlayana göre çok zor. Sadece bakır kullanıyoruz. Dedelerimizden ne gördüysek o malzemeyi kullanıyoruz. Malzememiz çürümeyen bir malzemedir. Yağmura, suya, kara, her türlü şartlara dayanıklı bir malzeme olduğu için bakır malzemesini kullanıyoruz. Bu alem alüminyondan da olur, saçtan da olur, başka malzemelerden de olur ama bu malzeme çürümediği için e, bakırdan yapıyoruz.
Normal ilkokulu bitirdim. Ortaokulu bitirdim. Ee, babam e, beni yanına almak istedi. Fakat okul hayatımda benim biraz zayıf gidiyordu. Topa meraklıydım. Bir iki sene kaldıktan sonra babam beni yanına aldı. Ve beni temelden yetiştirdi bu meslekle ilgili. E, aşağı yukarı bir yüz yıllık bir mesleğimiz dede, baba ve ben üçüncü kuşak olarak e, devam ediyoruz. E, Türkiye'de bunu yapan dört veya beş kişi var. E, bu mesleğimi yaptıkça da kendimle gurur duyuyorum. Hem e, şey bu dünyada e, kalacak değiliz, göç edeceğiz. Ama benim bu Türkiye'de eserlerim kalmış olacak yani. Kars'tan Edirne'ye kadar verdik. Bu son beş yedi yıldan beri de yurt dışına veriyoruz. Türkmenistan, Almanya, Fransa, İtalya, Bulgaristan, Yugoslavya, Romanya, o taraflara veriyoruz. Son üç yıldan beri de e, evlere dekor olarak vermeye başladık. E, ofislere, evlere ve iş yerlerine e, Dekor olarak alem almaya başladılar. C- alemcilik kaybolan bir meslek artık. Türkiye'de çok az kaldığımız için şey de yetiştiremiyoruz, çırak da yetiştiremiyoruz. Maalesef bizden sonra da bu meslek meslek kaybolup gidecek. Daha yeni ortaokuldan çıktım. E, dükkanda tabii kalfalarımız vardı. Bana e, torna geçirdiler ama yavaş yavaş da öğrenmeye çalışıyorum tornayı. Malzemenin tam sonuna kadar geliyorum. Malzemeyi patlatıyorum, çatlatıyorum. Bir oldu, iki oldu, üç oldu. Kalfa dedi, niye yapamıyorsun bunu dedi. Dedim, ustacığım olmuyor yani, patlıyor dedim. Bana bir tane tokat vurdu. Çok gücüme gitti benim o tokat vurması. Sonra babama, baba dedim böyle böyle bir kalfa dedim, beni dövdü. Tokat attı bana dedi. Niye dedi? Malzeme dedim çatlatıyorum, onun için vurdu dedim. Babamdan da bir tokat yedim ben. Ondan sonra e, çabuk dedi git dedi, işini öğren dedi. Oradan da bir hiç herhangi bir şey alamadım, feyiz alamadım. Sonra tekrar dükkana döndükten sonra kalfa ne, nereden geliyorsun dedi. Babanın yanından geliyorsun değil mi dedi. Beni şikayet ettin değil mi dedi. Bir tokat daha yedim ben şeyden, kalfamdan. İnanın o malzemeyi bir haftada çok güzel öğrendim. Demek ki dedim kimseden fayda yok.
Dedemden kalma. Dedem on bir yaşında öksüz kalıyor. Annesi babası ölüyor. Onların annesi babası yani hali vakti yerindeymiş. Kapalı çarşıda dükkanları varmış. Dedemi komşuda tutuyor. Oraya bir yere çırak veriyorlar. Bu çırak verdikleri yer minare alemci ve gubbe, yani bakırcı ustasıymış. Kırmızı bu adam. Dedem onun yanına çırak olarak giriyor, yetişiyor, her şeyi öğreniyor. Adam buna her şeyini öğretiyor. Belirli bir yaşa geliyor, delikanlı oluyor. Usta diyor, Ulu Cami'de diyor imtihan etsinler beni diyor. O zaman longa cemiyetleri, ahilik ocakları var. Bu ocaklar belirli, her ayın belirli günleri toplanıyorlarmış. Sadece bizim meslekte değil. İşte o zamanlar yani şimdi belki de olmayan mesleklerin grubunda o heyet onları imtihan ediyormuş. Kazanırsa ustasına soruyorlar, ustası nasıl bu dükkan açabilir mi? Ustası muvaffakat verirse dükkan açıyormuş. Muvaffakat vermezse açamıyormuş. Peki diyor ustası. Ondan sonra el ustasının elini öpüyor. Peştemal kuşanıyor. O zaman peştemal derler, usta olarak veriyor. Ondan sonra buna dükkan kazanma hakkı kazanıyor. O zamanlar dükkan açana bu cemiyet ve ocaklar kimisi para yardımı yapıyor, kimisi takım yardımı yapıyor, kimisi iş veriyor. Yani daha dükkan açarken boğulmadan insan kalkınıyormuş. Şimdiki devirde O meslekten olanlar açmasın, bir daha başımıza rekabet çıkmasın diye herkes birbirini şey yapıyor yani dışlıyor. Öyle devreye giriyor. Bizim de babam da tahsil görüyor. Çok ileri derecede tahsil görüyor. İşte özel kalem müdürlüğü yapıyor galiba yapıyor. Geliyor gidiyor, babası varlık ya bunun. Özeniyor. Genlerde de var. Mesleği bırakıyor, memuriyeti. Babasının mesleğine geliyor, çıraklık yapıyor. Tabii tahsille de genlerde de var. Meslek birleşince ustaların ustası oluyor. Biz de babamız bize çok iyi bakıyor diye hep özendik babamıza. Bizi babamız sokmamaya çalıştı. Gide gele ben de bu mesleği öğrendim. İçimizde de demek ki aşk var. Kendiliğimden usta oldum. Ömür de böyle bitti. Bu meslekler insan yetişmediği için yavaş yavaş bitiyor. Yani bir de kullanım alanı daralıyor. Şimdi cami Türkiye'de mutfak eşyası gibi değil bu işler. Bütün herkese hitap etsin. Sadece camiye hitap ediyoruz biz. İşte camiler var olduğu müddetçe bizim gibi insanlar var oluyor ama gerisi gelmiyor. İnsan yetişmiyor. Yani bu işi öğrenecek insan yok. Bizle beraber son buluyor. Ama benim gibi birkaç kişi var Türkiye'de. Onlar da öyle yani yakınıyor. Adam bulamamaktan. Yerine adam yetişmiyor. Onun için körleniyor bu işler, bu meslekler. Körlenen yüz tutmuş meslekler. Şimdi mesela tabii biz bu işe alışmışız. Bir de gönüller de var, sevgi var. Yani bu meslekleri yapmak için bir de içeriden gelerek bir aşk, sevgi olması lazım sanata karşı. Şimdi herkes e, paraya bakıyor. Bir ev geçindirmek, evlenmek kolay değil yani. Hayat pahalı. Şimdi mesleği öğrenecek adam bilmem belirli bir yaşa para kazanacak mı? Kazan bizim hazır bir müşterimiz var. Kendimizi idare ediyoruz ama yeni birisi gelse bu mesleğe başlasa para kazanıyor, kazanmayacak mı bırakır mesleği. Bir de onu düşünüyorlar. Kazanç meselesi.
Peki
Ancak buna devlet el atacak. Vakıflar bir ekip kuracak. Kaybolan meslekleri ayakta yaşa- yaşatmak için. İşte bizim gibi ustalar tut, tutup usta olarak oraya belirli bir aylık verecekler geçinecek şekilde. İsteyen belirli kişilere benim gibi meslek gruplarına ayıracaklar. Biz eğitici olarak öğretmenlik yapacağız. Bu meslekleri sürdürüyor. Hem onlara çalışacağız, iş yapacağız. Bütün tarihi eserleri onaracağız, şey yapacağız. Benim gibi hattatları var işte. Ağaç oymacılar var. Bizim gibi meslek sahiplerini. Ancak bu şekilde bu meslekler yürür. Yoksa şimdi bir adam tutmak, onun sigortası var, aile var. Bizim gibi insanlar bunu hak edemez. Ama devlet kanalında olursa hem bu meslekler ayakta kalır hem de devlet bizden faydalanır.
Vallahi anılarım yok işte. Biz bu mesleği aşk dışı nerede mesela bir ben bu işte kendi mesleğim yani en son bize cami bitiyor. Camilere çalışıyoruz. En son tepeye biz takılıyor. Ben mesela Suudi Arabistan Kralı'na özel alemler yaptım. Oranın sarayında yaptırmış olduğu camiye. Ne bileyim Hollanda'da Türkler kilise satın alıyorlar, ibadete sokuyorlar. Soruyorlar gazeteler, Tercüman Gazetesi vasıtasıyla kim yapar Türkiye'de bu işi? İşte Bursa'da Ayhan Savut. Beni öyle buldular. Hep böyle özel yerlere alemler yaptım. Şu anda da Türkiye'nin bütün camilerini süslemekteyim. Ama benim gibi yapan başka meslektaşlar da var ama en iyisini ben yapıyorum Türkiye'de.